Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Bedava muz.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Herkese Ören akşamından merhaba.
Wake up, today's gonna be a good day.
Merhaba sevgili gezenler.
Şimdi Ören'de yamaç, yamaç paraşütünün iniş alanının olduğu yerde ücretsiz karavanla ya da çadırla kamp yapabileceğiniz bir alan var. Biz önce oraya geldik.
Şimdi size göstereceğiz orayı.
Oraya geldik ama biz şöyle etrafı keşfederken burada kalmama kararı aldık.
Evet.
Kuşlarımız da varmış.
Çok kalabalık burası.
Çok.
Ee, yan tarafta yol kenarında bir yer var. Biraz ileride. Oraya bakacağız şimdi, arabayla gideceğiz.
Evet, or- orayı da göstereceğiz. Arabayla arabamızı alacağız, minik kuşu. Ondan sonra oraya gideceğiz. Uzun soluklu kalmayı düşünmüyoruz zaten. Biz her yerde bir gün, bir gün, bir gün ve böylelikle bir sürü yer görelim istiyoruz. O yüzden de az sonra Ali kamerayı çevirdiğinde göreceğiniz alanda ücretsiz konaklayabiliyorsunuz. Ön tarafı
Şimdi burayı bir gösterelim.
göster.
Burası böyle bir yer. Tam sezon olmamasına rağmen bayağı bir kalabalık. Karavanları koyabiliyorsunuz. Buraya Ören'den girerken ee, şey mi?
Marina'yı seçiyorsunuz.
Marina. Marina istikametine geliyorsunuz. Ören Marina istikametine geliyorsunuz. Paraşüt iniş alanı diye aratırsanız Google'da oradan çıkar.
Güzel, denize çok yakın.
Kalınabilir. Kampçı, karavancı arkadaşlar var.
Tabii.
Ama biz daha sakin bir yer tercih ettiğimiz için sizi buranın biraz ilerisine götüreceğiz.
Güzel zaman geçirebilirsiniz. Şimdi o zaman orada görüşmek üzere. Burada kalmayı düşünüyoruz. Şimdi
Eğer kimse bir şey demezse şurası yan taraf Yelken Apart.
arkası da Hermes Otel.
Hermes Otel. Şurası Hermes Otel. Bunun yanında da demin gittiğimiz şey var.
Karavan Park alanı.
Karavan parkı var. Şimdi burayı size biraz göstereyim durduğumuz yere. Tabii bizim karavanımız minik olduğu için şuraya iki tane araç park etmiş. Onların arasına park ettik.
Hemen şurası da
Sahil.
deniz. Duş da var. Duş nerede vardı? Biraz geride vardı.
Şurada.
Şeyin o karavan.
Tam karavan parkın önünde.
Tabii duşlar var. Hatta bak bu şemsiye takacak yerler de var.
Evet.
Demirler. Yarın şemsiyemizi getirip takabiliriz buraya.
Takarız.
En azından görüntüsü güzel.
Yo yo, kendisi de güzeldi. Şöyle bak.
Değil mi?
Küçük çakıllar var.
Evet. Şurası herhalde balıkçı barınağı. Hemen şurası da karavan parkı. Karavan parkı olarak kullanılan yer yani. Bizim de miniğimiz şurada.
Güneş de tam
Güneş de arkadan batıyor. Demek ki eğer sabah erken uyanabilirsek burada güzel bir...
gün doğumunu görebiliriz değil mi?
Evet. <laughs>
Çok güzel.
Şimdi yemekten önce de şöyle kısa bir tur atalım.
Etrafa şöyle bir bakalım istedik. Ben Ören'in bu sahil şeridini trafiğe kapatmasını beğendim. Çok güzel.
Aynen. Çok güzel olmuş.
Evet, sonra hala bazı yerlerde duşlar bulunmamasına rağmen bu sahil şeridinde duşlarının olması da on numara.
Aha. Evet. Gayet güzel.
Ondan sonra denizine de yarın puan vereceğim.
Bakacağız. Daha önce girmiştik biz ama çok beş altı sene oldu mu?
Evet. Hatırlamıyorum neden. iki bin on beş iki bin on altıda girdik.
Tabii. altı sene falan oldu. beş sene oldu. yedi sene. yedi sene oldu. Benim matematik biraz zayıf.
yedi olamaz iki bin on altı.
Çok oldu.
Düğün mü var burada?
Galiba. Şimdi bir düğün yapılacak galiba yan tarafta, gelin falan var. Nikah mı?
Çok güzel bak.
Nikah yapılacak. Hazırlıklar yapılıyor. Ee, buraya da şey yapmışlar. Hemen böyle çiçeklere falan koymuşlar. Bedava bulduk. Hemen pozlar çekiyoruz.
Çok güzelmiş konsept.
Instagram pozlarımızı çektik mi bedava. Hadi adamlar geliyor, kaç.
Güzel, geniş.
Evet.
Palmiye ağaçları güzel. Aşkım, sence karşıya dönsene.
Efendim. Heh. Döndüm.
Bu karşıdaki evlerden hangisi sence bizim olma ihtimali olabilen bir ev olur?
Seçsek yani hangisinde yaşar mıydık?
Hangisinde?
Hemen bir bakalım.
Hayır. Hani hangisi bizim ev imajı sunuyor sana?
Hani bizi yansıtıyor ruhumuzu.
Evet.
Bakalım.
Bu Hı.
Burada standart bir ev var. Şurada. Ama işte şimdi herhalde ekranda tam çıkmıyor ama burada bak bir hamak var. Balkonda süslemeler var. Başka?
Terasına bayıldım ben bu evin.
Aa, teraslar.
Terasında lastikleri rengarenk boyayıp süslemişler. Çok güzel.
Şöyle. Gözde tabii iyi gözüküyor ama evet, lastikleri şimdi kamerada netledim.
Hı.
Bunlar da standart evler. Bunlarda da hiçbir şey yok.
Evet, çok şanslı bir ev olmuş kendisi.
Yani şöyle mesela adam balkona tabii çıkmıyor muhtemelen. Şöyle göreceksiniz. Beyaz beyaz koltuklar var bak. Kabaklar var.
Evine koyması gereken koltukları.
Balkon da ama evin bütünleyicisi.
İşte.
Şey de çok güzel, sandalye de çok renkli. Sallanan beşikli sandalye ve oradaki koltuk da pembe.
Aynen. Sandalye sandalyesi var. Ben
Yani böyle çok canlı renkleri bir arada tutmuşlar. Bayıldım.
ben tabii ki bunu seçiyorum.
Ben de.
Yani bizim olsun.
Ben onu
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.
Nefis gün batımı yavaş yavaş kendini hissettiriyor. Biz de akşam yemeği için sahile şuraya yavaş yavaş taşınıyoruz. Mini kuşumuz şurada duruyor. Biz de
mütevazi akşam kah- akşam kahvaltısı mı?
mütevazi ne?
Akşam yemeği.
Mütevazi akşam yemeği için
Sahil kenarına masamızı kurduk.
ve keyfimize bakacağız şimdi.
Evet. Saçım oldu. Aldım. Şimdi aklıma geldi. Öyle yedik.
Ören'den
Herkese günaydın.
günaydın. Güzel bir uyku çektik.
Çok güzel uyuduk ya.
Gözlerim şişmiş mi?
Yok sanki şişmemişiz.
Bulunduğumuz yerde hemen hemen hiçbir gürültü yoktu. Gece birileri geldi ama sen duymadın değil mi?
Ha, hiçbir şey duymadım ben.
Çok böyle az bir araba geçti sanki. Ya da rüyaydı belki.
Hmm. Çok güzeldi ya, sakin. Ben ben böyle uyumuşum hemen.
Şimdi kalkıp bir denize mi girelim ilk önce?
Bir dışarı çıkıp bir bakalım. Yürürüz de. Denize de gireriz. Yaparız bir şeyler.
Dışarıdan kuş sesleri çok güzel geliyor. Bakalım. Aa, sahil çok süper. Ve bomboş, hiç kimse yok.
Çünkü bizi bekliyorlar. Arkadan uyanmış.
Uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Oo, bu tarafta balıkçılar varmış zaten.
Hmm.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness,
Denizimize girdik.
Girdik. Sonra şurada duş var.
Evet.
Mavi görünüyorsa şöyle duş.
Duşumuzu da yaptık. Harikaydı.
Duşumuzu da aldık.
<laughs>
Şimdi
Yine kahvaltı için buraya mı gelelim?
diyorum ki ben şurada direkler var.
Heh. Tamam.
O direklere şemsiyemizi takalım.
Hı hı. Şuradaki direklere.
Şunlara, demir olan direklere.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra oraya masamızı, sandalyemizi, kahvaltımızı getirelim.
Tamam.
Bikinilerimizi değiştirelim.
Ha, kahvaltı.
On sonrasında deniz, kahve, güneş, çay, keyif yapalım diyorum. Var mısın?
Hadi bak. Hey Bruno. Al bakalım.
Kahvaltıdan arta kalan birkaç tane peynir oldu. Onlara bir tane minik dostumuz geldi. Ona vermek istiyorum. Arka ayakları bunun ezilmiş. Yürüyor ama çok rahat yürüyemiyor. Hey! Bunu al bakalım oraya. Burada şimdi aşırı rüzgar çıktı. Toplanıyoruz yavaş yavaş. Biraz daha ilerlere bir yere gideceğiz. Fatma şimdi sandalyeleri getiriyor. Karavanımızı toplayalım. Şu dağınıklıkları oradan sonra yavaş yavaş çıkacağız. Yolda şimdi ilginç bir şey gördük. Onu size göstereceğiz. Ören'in içindeyiz hemen hemen. Şehir merkezi sayılır burası. İş makinesi seyretmeyi sever, severseniz eğer bu sizin çok hoşunuza gider. Sen daha önce görmüş müydün?
Gördüm.
He.
Tabii. Dedemlerde gördüm. Martılar da geliyor bak.
Allah.
Çok güzelmiş ama başakları. Buğdayları. Aa, şimdi geri mi dönecek?
Şimdi şuradan geri dönecek.
Oo, döküyor altına.
Ha, samanlar işte. Onlar saman.
Buğdaylar nerede?
Bu da içinde kalıyor. Şu oradan en son toplanacak onu.
Ha, ha şuradan dökecek.
Biz bu Ören'den çıkamayacağız galiba. Böyle villaların kenarında bir dut. Yerlere bakar mısın? Her yer dut. Nasıl?
Çok güzel tadı var bunun. Bunu çok sevdim. Böyle
Yani bazıları olmuş dutların, bazıları olmamış. Bir dakika.
bak gel biraz da kırmızı dut.
Kırmızı mı?
Bak. Kara dut mu? Kan dut bu.
Hmm, bu çok tatlı.
Ha. Hmm.
Ellerim kıpkırmızı oldu baksana.
Gel.
Bakar mısın?
Vallahi harika. Aşkım bundan bizim bahçede de vardı biliyor musun?
Hmm.
Kandut.
Çok güzelmiş ya.
Evet.
Versene bana.
Vermez miyim aşkım sana? Her, her ağacın tadına bakalım mı?
Bu çok tatlıydı.
Gel buna bakalım.
Olmadı. Ha.
Pardon. Bu nasıl?
Deminki daha tatlıydı. Ya da
Artık doymaya.
doyduk mu? <laughs> Belki de. Belki de doyduk. Boyu da yetişmiyor ama yine de almaya çalışıyor. Ye, sen ben çok yedim. Hep bana verdin sen.
Yo.
Evet sevgili dostlar, şimdi e, Ören'den çıktık.
Bodrum'a doğru yol alıyoruz.
Evet.
Ören'le Bodrum arasındaki yolda da devam ederken göreceğiniz yerler Çökertme, Mazı, oraları görüyorsunuz. Çökertmeden geçtik. Mazı'nın oralardayken, Çökertmeden de geçerken zaten fark ediyorsunuz. Bütün oradaki doğa güzellik bitmiş. Neden? Çünkü geçen yıl çıkan ülkedeki yangınlardan dolayı.
Şu arkamızda gözüküyor tabi. Yani daha çok kötü yerler vardı ama yani bakmaya insan kıyamıyor. Bakmaya içi el vermiyor yani. Ne diyeyim?
Git <laughs> Ya daha önce buralardan geçerken o yol bitmesin diye düşünüyorduk. Ama şimdi uf, ne zaman bitecek diyoruz çünkü görmek istemiyoruz. Resmen hani hep deniyor ya böyle ormanlar ülkenin ciğeri diye. Resmen ciğerlerimiz yanmış yani.
Evet.
Gerçekten yanmış. Çok mutsuz ediyor insanı. O yüzden ne yapıyoruz? Lütfen piknik yaptığımızda mangalımızın sönüp sönmediğine bakıyoruz.
Yani şeyse sigara.
Araçla seyahat ederken sigara içip onu atmıyoruz.
Yani mangal yakmayalım. Ağaçlık olan yerlerde, yanma ihtimali olan yerlerde mangal yakmayalım.
Yemeyelim yani, yemeyelim. Ölüyor muyuz? Aç mı kalıyoruz?
Sigara atmayalım. Cam şişeleri, kırıkları atmayalım.
İçtiğimiz içeceklerin şişelerini atmayalım.
Dikkat edelim.
Gerçekten bunlar çok zor. Yani bir daha öyle bir ortama denk gelecek mi burası? Yeniden o kadar yeşillenecek mi?
Yani şu arkadaki manzara şu anda yani çok az.
Çok zor.
İlerideki devasa ağaçlar, yüz yıllık ağaçlar yanmış. Bir de şey dikkatimizi çekti. Çamlar yanmış ama zeytinler yanmamış.
Evet.
Birçok yerde
Ortada hep böyle zeytinler kalmış ama çamlar yok yani.
evet.
Böyle simsiyah duruyor o çam ağaçları. Demek ki zeytin ağacı bu kadar kolay yanmıyor. Yani zeytin ekelim bence.
Ya, yanan ağaçlar yerine zeytin ekelim.
Aynen, evinizde falan varsa giderken o çekirdekleri atın, zamanla çıkar belki.
Evet. Tamam. Bu videomuzda böyle hüzünlü bir şekilde kapattık ama bir sonraki durak Bodrum olacak herhalde.
Olsun. Hayatın gerçekleri. Evet.
Bodrum'a doğru yaklaştık yani çok az kaldı.
Bakalım Bodrum'un hangi mahallesinde olacağız? Biz de karar veremiyoruz. Düşünüp ona göre karar vereceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bodrum'da görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.